Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden yepyeni görüntülerinden, yepyeni karelerinden en özel ve en muhteşem videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Muhteşem oyuncularımızın muhteşem görüntülerini, aşk dolu, sevgi dolu muhteşem bölüm sahnelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel, en güzel, en muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.